Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, sağ olun. İsmim Abdülbari Susan. İstanbul Esenler'den geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Şeker, tansiyon, kolesterol vardı. Sigara bağımlısıydım.
Şeker, tansiyon ve kolesterole bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Onlar baş ağrısı yapıyordu, el ayak üşütme yapıyordu. Ondan sonra ayaklarım ateşleme yapıyordu. Ara sıra kalp çarpıntısı yapılıyordu benim.
Tıbbi olarak neler yaptınız?
Hiçbir ilaç kullanmadım. Birkaç defa doktorlara gittim ama adam yazdırıyor, tam bir poşet ilaç yazdırdı. Ben bir tanesini kullanmadım. Dedim, hocalar dediler ki ömür boyu bu ilaçlara bağlı olacak. Hele şeker şey vardı, hapı vermişti. Ömür boyu dedi bunu kullanacaksın. Bir de tansiyon. Bir tane dahil kullanmadım. Panası bile Ömer Bey seyrettim. Panası sipariş yaptım.
Ne kadar kullandınız Panax'ı?
6 ay.
Niktur ne kadar kullandınız?
15 gün. Niktor'da faydasını çok gördüm. Allah razı olsun Ömer Bey'de. Sigara 32 senelik sigara bağımlısı. Sigarayı bırakan bir kişi ne olur? Bir de ben eskiden yokuşa bile 100 metre gittiğim zaman nefesim kesildi. Ama şu anda nefesim de kesilmiyor. Tövbeler olsun. Vallahi ben şu anda bizim eve yukarıya doğru çıkarken bir rampadır. O rampayı 2 saniyede, en geç 2 dakikada çıkarım yani. O kadar güzel yürü, yani nefesim açıldı. Keşke 10 sene önce böyle bir şey çıksaydı biz bu sigarayı bırakmış olurdu. Hiç mesela faydalanırdık. Ciğerlerimiz bu kadar zehir almazdı yani. Çok şükür Allah razı olsun Ömer Bey'den. Şu anda düzenli olarak her şeyim düzenli yani. Şekerim de düzeldi, tansiyonum da düzeldi, efendim kolesterolüm düzeldi. Hele tansiyon 15, 14, 15, 16 oluyordu bazen. O tansiyon şu anda 12, 12,5 civarında devamlı. O kadar güzel düzeldi yani. Ufak tefek kalp çarpıntı vardı bende. O da düzeldi. O ben Panas'a bağlıyorum. Onlar Panas sayesinden. Allah razı olsun Ömer Bey'den. Onun sayesinde yani şu anda düzenli olarak hareket ediyoruz.